Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bildirimler geliyor mu? Medyum Mayer sayfasında, kanalındasınız. Bilginiz olsun. Bunu tesadüfen kanalıma denk gelenler için söylüyorum. Hoş geldiniz. Abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Abone olmayanları abone olmaya davet ediyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben muhteşem ötesiyim. Süper puperim. Niye? Niye sizce niye? Sizce niye? Bir bulun bakalım. Muhteşem ötesiyim. Çünkü değerli arkadaşlar neredeyse 3-4 ay bundan önce bana yeni çalışmalar geldi. Bana geldi dediğim ürünler geldi. Mistik alemden bilgilere dayanarak çok muhteşem çalışmalara geçtik. Eski danışanlarımın bilgisi haberi yok. Gördüğünüz önümde ceylan derisi var. Bakın ceylan derisi. Bu arada dün elimi yaktım arkadaşlar <laughs> çalışma yaparken ama iyileşecek Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel ceylan derisi var. Ama ben bir tek ceylan derisiyle değil, kurt derisi olsun, ayı derisi olsun fark etmez. Orman ve evcil hayvanların derisiyle de çalışıyorum. Ama bu şu an gördüğünüz ceylan derisidir. Evet, ben hayvanları çok seviyorum. Gözüm görmesin onların nasıl <laughs> kesildiğini ettiğini de ama böyle bu işlerimde kullanmak zorundayım. Çünkü ta eskiye dayanan bir ilmim var. Benim ilmimde yok yok. Şükürler olsun. Görmediğiniz bir şey varsa lütfen benimle iletişime geçin. Falan şey sende görmedik. Onun da ilmini bilgisini ver diyeceğim hocam. Ben de seve seve sizlere öğreteceğim. Ama şu an önümde gördüğünüz bu deri muskalar, korumalar. Şimdi diyeceğin ki hocam sen bunu niye yapıyorsun? Bunu yapıyorum ki hayatında, kaderinde Kendi hayatının patronu olasın. Kendi işinin patronu olasın. Para sana kul köle olsun. Evet, para sana kul köle olsun. Sevmediğin, seni sevmeyen insanlar ayağına kapansın. Sevdiklerinle hep mutlu olasın. Evet, ben bunu o yüzden yapıyorum. En güçlü, en etkili neyse onu yapmaya çalışıyorum ve yapıyorum da görüyorsunuz. Bunlar çok güzel bir deriye yazılmış, içine özel çalışma koyulmuş deri korumalardır. Bunlar bize ta kökümüzden, bin yıllar önceden gelmiş bir ilimdir. Türkiye'de bunu yapan yok, bilginiz olsun. Evet, deriye yazı yazabilirler, deriyle çalışma yapabilirler ama bunun içindeki çalışma kimsede yok. Çünkü bunu özel beni ruhsal alem tarafından eğitimle öğretilmiş. Gördüğünüz gibi tılsımlar iki tarafa da yazılıyor. Tam böyle tılsımları gösteremeyeceğim. Yarın burada var. Ama siz beni biliyorsunuz ki insanların ferahı için, mutluluğu için yapmadığım iş yoktur. Şükürler olsun diyorum. Bu ilmi veren Allah'a şükürler olsun. Evet, gördünüz arkadaşlar. Bunu nasıl kullanacaksın? Öncelikle böyle bir deri muska geldiyse sana, koruma geldiyse mumunu yakıyorsun. Mum benden de olabilir, kendinden de olabilir, fark etmez. Bir ateş yakıyorsun. Aslında eskiden bunu şamanizmde ateş yakardılar. Bunu üzerine özel hüddam şeklinde, özel melek enerjisi şeklinde takardılar. Ve bunu yaparken arkadaşlar muhakkak inancın güçlü olacak. Allah inancın olacak. Koydun eline, avucuna koyacaksın. Tamam mı? Avucunun içinde böyle tutacaksın. Ve bunu avucunda tuta tuta bu şekilde bir çağıracaksın. Allah'ım ve onun melekleri. Allah'ım ve onun yarattığı hüddamı çağırıyorum. Bana gel, bana yardımcı ol. Benim falan falan sıkıntımı çözülmesine yardımcı ol. Sana hükmediyorum. Falan kes benimle iyi geçinsin. Falan işim güzel geçsin. Filan para bana gelsin. Para komutu vereceğim. Bana şans gelsin. Sağlığımda olan sıkıntılar çözülsün. Bahtımda olan nasipsizlikler çözülsün. Bütün kapılar yüzüme açılsın diyeceksin. Böyle bir komut vereceksin. İnanıyorum, güveniyorum. Söz veriyorum. Eğer ki, bak gördünüz mü? Eğer ki benim falan falan isteğim olursa söz veriyorum. Açları doyuracağım. Kurbanlar keseceğim. Hiçbir zaman yapılan iyiliğinin karşılığını boş bırakmayacağım. Söz veriyorum. Her gece yapılabilir.
Her defa elinize aldıkta bu muskadan, bu korumadan 3 tane iste isteyeceksin. 3 tane. Fazla yapıp bezdirme. Eksik de yapma. 3 tane yeter. Sağlık, aşk, para. Üçünü birden isteyeceksin. Hepsi benim olsun. Ama sen bu muskanı, bu korumanı çok bezdirirsen, çok yorarsan, çok kullanırsan bunun hüddamı senden kaçar. Şimdi bu hüddam sahibi olan arkadaşların yapacakları en büyük görev, asla ve asla yalan konuşmayacak, zina yapmayacak, kimsenin hakkını yemeyecek, kimseye zarar vermeyecek, kimsenin hiçbir zaman günahını almayacak. Günah aldığın zaman, hak yediğin zaman, kötülük yaptığın zaman, birine zarar verdiğin zaman hüddam seni bırakacak ve koruma çemberinden çıkacaksın. Eğer bu hüddama sahip olup kötülük yapacaksa hüddamın işi seni çarım çarım çarpmak olacak. Dünyanın her yerine bu koruma gidiyor. Öyle bir ülke yok ki o koruma oraya gitmesin. Kim benim günahıma giriyorsa, kim bana büyü yapıyorsa, kim benimle uğraşıyorsa, kim hakkımı vermiyorsa, kim bana zarar veriyorsa hüddam kendisine geri çevrilsin. Hiçbir zaman bunu elinize aldığınızda birine kötülük dilemeyin, isim anmayın. Genel anlamda deyin ki kim benimle uğraşıyorsa, kim bana zarar veriyorsa, kim canıma, kanıma, yoluma, bahtıma zarar veriyorsa, kim ekmeğimden ediyorsa kendisine geri çevrilsin. Niyetini edeceksin. Bu koruma işi olmayanlara iş, şansı olmayanlara şans, işletmesi güzel çalışmayana güzellik, aşkta sorun yaşayana çözüm, her şey ama her şey. Şimdi danışanlarıma sesleniyorum. Özel bir şey öğreteceğim. Bu kime aittir? Eğer deri korumanı aldın, ona hükmetmesini bilmedin, doğru zamanda doğru yerde kullanamadın. Neredeyse bir hafta 10 gün geçti. Diyorsun ki hayatımda çok büyük değişiklikler olsun. Alacağın korumanı göbek deliğine koyacaksın. Gusül abdestli olman lazım. Adetli yapamazsın. Bayanlara sesleniyorum. Erkeklerde öyle bir sorun yok. Sadece gusül abdestli olacaksın. Göbeğine koyacaksın ve niyet edeceksin. Allah'ım ve onun yarattığı melekler ve hüddamlara sesleniyorum. Bana gel bu korumanın hüddamı. Bedenimde olan hastalıkları yok eyle.
Yolumda olan engelleri yok eyle. Canımda olan sıkıntıları yok eyle. Para blokajlarımı yok eyle. Kendi enerjinle, kendi gücünle, Allah'ın sana verdiği muhteşemlikle nasip kaderimi aç. Nasip kaderimi aç. Nasip kaderimi aç. Güzelliklere aç, şifaya aç, sağlığa aç. Söz veriyorum. Sen bana her yaptığın iyiliğin karşılığında ben de maddi konuda ihtiyacı olanlara destek olacağım. Asla zengin olup da söz verdiğim sözümden dönmeyeceğim. Bu arada çok zengin olanlara sesleniyorum. Deri koruma sayesinde zengin olup o parayı tek başına kıtır kıtır yiyenin son yiyişi olacak. Niye? Çünkü o paralar kesilecek. Sonra demeyin ki 6 ay geçti, bir sene geçti, çok zengindim ama şu an çok kötüyüm. Niye acaba? Bil ki hak vermedin. O paradan ihtiyacı olanlara vermedin. Kimseye el tutmadın. Kimseye yardım etmedin. Tek yemeye çalıştın. O da bir müddetten sonra boğazına tıkanır. O yüzden lütfen arkadaşlar, yaptığınız her iyiliği size kat bakat döner. Göbeğinize koydunuz, bu gece yapıyorsunuz. Gecesi gündüzü fark etmez. Videonu gördüğünüz andan göbek deliğinize koydunuz, çağırdınız, bedeninizi temizleyecek, ruhunuzu temizleyecek, üzerinizde olan herhangi bir sorun sıkıntını çözecek ve mucizeler yaşayacaksınız. Mucize yaşayan danışanlarım veya deri alan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen ama lütfen bana haber versinler. Şunu şunu yaşadım. Niye? Çünkü sizin mesajlarınızla daha çok ilham alıp daha çok insanlara, daha büyük kitlelere yardımcı olacağım. Daha güzellikler yapacağım. Daha çok masraf edeceğim. Lütfen göbeğine koy. Allah'ı ve onun yarattığı hüddamları çağır. O enerjiyle mutlu ve huzurlu ol. Ve inanıyorum ki bana dönüş yapıp güzel güzelliklerinizi yazarak anlatacaksınız. Randevu alarak gelebilirsiniz. Detaylı konuşabiliriz. Randevu alamayan arkadaşlara ki parası çok olup kıyamayan arkadaşlara sesleniyorum. Yazıklar olsun. Ama deseniz ki Allah'ın izniyle, senin duanla, yüksek enerjinle, senin vesilenle paracıkları cebe indiriyorum, güzel yaşıyorum, rahatıma bakıyorum. O zaman bir zahmet o güzelliği benimle de konuşarak paylaştın yeter. Herkese yardımcı olmak, herkese destek olmak umuduyla Ve bana yapılacak dualarla sizlerden ayrılıyorum. İnanıyorum ki bunu yapacaksınız. İnşallah, inşallah, inşallah. Bekliyorum güzel haberlerinizi. Seviyorum sizleri arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Kardeşlerim, bacılarım, ablalarım. Hepinizi. Kendinize çok iyi bakın.